Koray'ım. Hayat bazen insanın karşısına en doğru kişiyi en sıradan anın içine saklayarak çıkarır. Seni düşündüğümde kalbimde beliren his tam olarak bu. Güven. Yanında olduğumda omuzlarımdaki yük hafifliyor, dünyayla savaşmam gerekmiyormuş gibi hissediyorum. Sesin, bakışın, sakinliğin, hepsi bana yalnız değilsin diyor. Sen benim için sadece eşim değilsin. En yakın arkadaşım, en güvenli limanım, en büyük huzurumsun. Yanında kahkaham daha gerçek, gözyaşım daha cesur, hayallerim daha mümkün. İçimdeki çocuğu da, güçlü kadını da en çok sen anlıyorsun. Evimiz seninle yuva oldu. Duvarlar değil, kalbin sıcaklığı sardı etrafımı. Her sabah gözlerimi açtığımda iyi ki diyorum. İyi ki kalbim seni seçmiş, iyi ki hayatımı seninle birleştirmişim. Sana baktıkça içimde büyüyen o sevgi yıllar geçse de eksilmeyecek biliyorum. Çünkü sen benim en doğru duamsın, en güzel tesadüfümsün, en kıymetlimsin. İyi ki varsın Koray'ım. Seni her şeyden çok seviyorum.